Kolay değil. Gelelim, dur şunu söyleyeyim. Erdem Nalbant Hoca Manisa'da doktorluk yapmış. 25 yıldır doktor. İyi tanırım, iyi dostumdur. Cumhuriyet Halk Partisi'nden bugün İlksan Hanım rozet taktı. Bak, Cumhuriyet Halk Partisi AK Parti'ye oranla Manisa'da daha derli toplu, daha iyi işler yapıyor. Neden? Erdem Hoca gibi bir tane adamı aldı. Sağlıkla ilgili konularda danışmak ve yardımcı olup bir basın toplantısına çıktığı zaman basın sağlıkla ilgili konuşacaksa yanında o olacak. Tarımla ilgili olacaksa yanında bir tane ziraat mühendisi. İlksan Hanım bu konuyla ilgili akıllı hareket ediyor. AK Parti öyle mi? <laughs> AK Parti'de aksine yapılabilecek ne kadar yanlış varsa ya bir il kongresi yapılacak, parti kaynıyor. Parti kaynıyor. Partinin sahibi yok. Kim olduğu belli değil. 4 tane milletvekili, dördü de birbirinden küs, konuşmuyor. Herkes birbirine burnundan soluyarak bakıyor. Partililerin söylediğini söylüyorum. Yani milletvekilleri, AK Parti'deki milletvekilleri bir garip kibir içerisindeler. Son dönemlerde Manisa'daki vatandaş şehrin emini olan siyasetçilere, belediye başkanlarına ulaşamıyor. Nasıl olacak bu iş? Telefonla ulaşamıyor. STK başkanları ulaşamıyor. Muhtarlar ulaşamıyor. Al gözüm seyreyle İstanbul'u diyorlar ya, al gözüm seyreyle ülkeyi. Yani burada Erdem Nalbant Hoca'nın Cumhuriyet Halk Partisi tarafından rozet takılmasını ben önemsedim. Helal olsun. Yani böyle siyasetle ilgisi olmayan insanları siyasete alıp profili düzgün olduğu zaman insanlar güven duyuyorlar. Bu kadar. Bu kadar.